Şuraya çıkarsak. Kar o kadar sıkı ki. Sıkı diyorum, gevşek.
Zaten bunun aşağısı yol açık. Şimdi ise karda motor sürmenin püf noktaları. Oo. Bir, hızlı gitmeyeceksiniz. İki, her zaman tetikte olacaksınız. Üç, güzel bir görüş açınız olacak. Şu anda benim görüş açım kapalı. Arabanın teker izleri soğumuş, buz yapmaya başlamış. <laughs> Buradan gayrısı kolay işte. Dedim şöyle bir pazar sabahı güzel bir kar yağmışken şöyle bir erkenden çıkayım, şöyle biraz gezeyim. İkisi de muhabbet edelim. Da bizim için biraz meşakkatli oldu bu iş. Şu anda kaçta gidiyorum biliyor musunuz? Bakayım. yirmi idi. yirmi bile fazla. Şöyle bir camımızı silelim.
Evet. Düzlüğe çıktık. Buralar zaten açık. Şöyle lastik izinden gidersiniz burada. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Tabi hızınızı dengede tutacak, tutacaksınız. Bu sene çok güzel kış yaptı ya İstanbul. Mükemmel kar yağdı. Şu güzelliğe baksanıza. Bakın ses yok. Benim motorumdan hariç. Karın da öyle enteresan bir şey var biliyor musunuz? Artık araştırılır mı araştırılmaz bilmem ama bu kar yağdığı zaman gece gibi oluyor. Bütün sesleri yutuyor kar. Bak şehrin göbeğindeyiz. Görüyor musunuz? Şu arkadaki araba hariç ses yok. Aa, ben yine yanlış gittim ya. Of. Neyse oradan gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Şimdi şuradan geçsem polis ceza yazıyor bin sekiz yüz lira. Mecbur şuradan şöyle döneceğim geri. Neyse motosikleti çıkarttık ama bakalım geri nasıl sokacağız. <laughs> Şuradan kaçayım ben ya. Hiç uğraşmayayım o kadar. Karda motor sürmek zevkli oluyor da tabi işe güce gitmeyeceksin. Yavaş yavaş aheste aheste süreceksin, zevkini yaşayacaksın. <clears throat> Yoksa karda sürmek bayağı zevkli. Ben tabi yedi yirmi dört sürdüğüm için ne diyorlar? Tatlı su motorcusu değil de tuzlu su motorcusu. <laughs> Ya öyle ayrım yapma. Adamın keyfi gelir benim gibi sürer. Ya da keyfine düşkündür. Kışın sürmez, yazın sürer. Ama o tatlı su motorcuları diye tabir edilen motorcular var ya, onlara da tavsiye ederim. Bir gün şöyle güzel bir karlı havada sürün. Hem biraz reflekslerinize daha iyi yardımcı olur. Tabii yılların motorcuları var, onlara laf söylemiyorum. Hani yanlış anlamayın muhabbetimi. Hani böyle iki yüz üç yüz basıyorsunuz ya, adrenalin diyorsunuz. İşte onu basmadan yirmi kilometre yaşıyorsunuz. <laughs> yirmi kilometre adrenalin patlaması. Zaten benzine zam gelmiş. Benzin olmuş yirmi mi yirmi iki mi? En son ben aldığımda kaçtı benzin? on sekiz miydi? Öyle bir şeydi. Yok on sekiz miydi on yedi miydi? Yani alıyor.
Tabi kar lastiğiniz olacak motorunuzda. O da ayrı bir konu. Düşe kalka geldim ben bu yokuşu. <laughs> İyi, bugün de bir düşme tehlikesi atlattık. Düşme derken çıtırdan böyle, böyle şey motor şöyle kaydı. Yoksa zaten buzda düştüğün zaman bir şey olmuyor. Yerlerde kar olduğu için pek bir etki etmiyor. Pazar günü bile insanlar işe gitmek zorunda. Kar da yağsa, yağmur da yağsa, kıyamet de kopsa gidecek. Gitsinler bakalım güzel dünya. Bu gelsin diyenler öldüğü zaman ne yapacak? Gariban zaten it gibi çalışarak ömrünü tüketiyor. Bak var şu karda kışta bırakın da insanları rahat. Çoluğuyla çocuğuyla belki bir kartopu oynar. Kartepe'ye, Palandöken'e, Uludağ'a götüremiyor adam. Belki burada böyle çocuğunun gazını atar. Bakın ara sokaklar kapalı. Geldiğim yer ana arterler. Buralarda bir yerde kesin düşerim şimdi bak.
Göt attırayım mı? Tabi bunda E S P, M S P diyorsunuz hani şey, kaydırmazlık mı desin. Bunda olmadığı için biz her şekilde biz arka attığı zaman önde onunla beraber gidiyor bir yerlere. Bir önce arka şöyle döndü, durdu, ön tekerle dönmeye başladı. Bak buralarda şu teker izleri işte biraz sakatlaştırıyor olayı. Şimdi akşam geçmiş adam iz yapmış. İzin üstüne kar yağmış, don yapmış. Belki buralarda GoPro'nun şarjı biter. Kendinize iyi bakın. Bayağı açıldık evden.